Herkese merhaba. Bir başka videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere Corel Draw 2021 versiyonunda aynı anda bir tasarımı 4 farklı formatta kayıt etmeyi göstereceğim. Bu formatlar şu şekilde: PNG, JPEG, PDF ve GIF formatlarında aynı anda tasarımı tek tıkla kayıt edebiliyorsunuz. Hazırsanız dersimize başlayalım. CorelDRAW'da boş bir sayfa açıyoruz. Herhangi bir çizim yapalım. Şimdi bunu tek tıkla farklı formatta nasıl kayıt edeceğimizi göstereceğim. Öncelikle Alt ve Enter tuşlarına basıyoruz. Sağ tarafta Properties bölümü açıldı. Burada alt tarafta bulunan artı ikonuna tıklıyoruz. Burada Export seçeneğini seçiyoruz. Export'a geçiş yapıyoruz. Add New diyoruz. Burada PDF formatı var. Buraya %100 ölçüsünü giriyoruz. Tekrardan farklı bir format istiyorsak buradan onu ekliyoruz. Aynı ona da %100 değer giriyoruz. Bir farklı format tekrar giriyoruz. Ona da %100 değeri veriyoruz. Tekrar bir format seçiyoruz. Artı ikonuna tıklıyoruz. Buna da 100 değer giriyoruz. Buradan Export All kısmına tıklıyoruz. Klasörümüzü seçiyoruz ve kayıt ediyor. Buradan da kayıtlarımıza ulaşabiliriz. Evet, görüyorsunuz. GIF, JPEG, PDF ve PNG formatlarında kayıt etti. Evet arkadaşlar, bugün CorelDRAW'ın yeni versiyonunda bize sunulmuş önemli bir özellikten bahsettim. Eğer bu içeriğin size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, esenlikle kalın.